Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Mango fidanlığındayız. Ne yaptık? İki tane aşı yapmıştık biliyorsunuz. Bir topal aşı, bir yarma aşı. Sonuçlarını merak eden arkadaşlara şimdi göstereceğiz inşallah. Hocam yaklaş. Nereden başlayalım? <clears throat> Topal aşımızdan. Çünkü herhalde ayın 9'unda bunu yapmıştık. Topal aşımızı bir açalım. Mango topal aşı arkadaşlar. Şöyle bir görün nasıl durum. Burayı ne yaptık? Bağladık. Bağı bir koparmaya çalışalım. Kopardık ve arkadaşlar maşallah. Ay maşallah. Evet. Türkiye ekonomimize katılacak olan fidanımızın birisi. Hocam şöyle güzel göster. Evet arkadaşlar, bağlantılar. Şöyle bakıyorum. Evet, olmaya başlamış. Gelişim güzel arkadaşlar. Şöyle sonuç bu. Topal aşımız arkadaşlar. Mango topal aşı. Hocam tarihimizi gene takalım. Burada unuturuz, ne olur ne olmaz. Hemen yarmaşımıza geçelim. Hemen zaten burada. Evet arkadaşlar. Aynı zaman değil. Bu ayın kaçıydı? 7'ye 9. O 9'a 9'du arkadaşlar. Videoları biliyorsunuz yayınladım. O videoları da aynı anda ekleyeceğim sonuna. Evet. Ay maşallah. Maşallah. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yarma aşımız. Önceki gösterdiğim topal aşı, bu yarma aşımız arkadaşlar. Mango yarma aşımız. Ve arkadaşlar şu hususa dikkat ederseniz ben mangoya aşıyı ortalama bir 4-5 senedir yapıyorum. Çok başarısız olduğumuz anlar oldu. Ve bu başarı elde edemediğimiz konularda size devamlı aktardım ki siz de başarın. Bu fidanlar lazım Türkiye ekonomisi ve çiftçilere. Hijyen olayına biraz dikkat edeceğiz. Bu aşılar tutar arkadaşlar. Daha önce de çok sıkıntı çektik. Tutmadı vesaire. Şöyle şunu da yaklaştırayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki aşı yaptık. İkisi de topal aşımız, yarma aşımız arkadaşlar. Maşallah. Kitap gibi videolar arkadaşlar ekledim. Birinci video topal aşı, ikinci video yarma aşı. Eklediğim videolardan bu aşıların nasıl yaptığı hususu izlemeyen arkadaşlar takip etsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.